Merhaba. Antalyalı Günler kanalına hoş geldiniz. Bakın burada bir anıt gibi bir şey var. Ya bu giriş kapısı. Şöyle bir tane kitaba var. Kapatmışlar kitabeyi. Burası çok ilginç bir şey. Şöyle kapı gibi bir şey burası. Şöyle de telle çevirmişler. Türbeli Mezarlığı'nın hemen karşısında bu. Kızıltoprak Mahallesi'nde, pardon Meydankavağı Mahallesi'nde, özür dilerim. Şöyle. Çok ilginç bir anıt var burada. Buranın ne olduğunu bana biri yazıp söyleyebilir mi? Yani buranın tarihçesini bilen biri var mı acaba? Çünkü buraya Cuma pazarı kuruluyor. Şöyle şu şekilde Cuma pazarı kuruluyor buraya. Cuma günleri. Ama kapı şu şekilde. Bana yardımcı olursanız sevinirim. Yani bu kapı giriş kapısı mı yoksa çiftlik kapısı mıydı burası? Şimdiden iyi seyirler, keyifli dakikalar.